Evlilik birliğini sonlandıran sebepler genel ve özel olmak üzere ikiye ayrılır. Genel başlığı altında evlilik birliğinin temelden sarsılmasında çok torba bir konu başlığı olup bunun içerisine birçok şiddet veya olumsuz davranışlar eklenebilir. Bunlardan biri de tarafların aşırı cimri davranışı olarak adlandırdığımız ekonomik şiddet başlığıdır. Ekonomik şiddet taraflar arasında genelde eve beyaz eşya almama, doğalgazı kışın kısma ya da eşe yeterli harçlık vermeme, kredi kartını iptal etme şekilde çıkabilir. Yargıtay'ın güncel tüm kararlarında gördüğümüz üzere evlilik birliğinde karşı tarafı ekonomik sıkıntıya sokan, ekonomik şiddet boyutuna varan, aşırı cimri davranışlar sergileyen davranışlar, boşanma davası görülmesi sırasında bu tarafları kusurlu olarak nitelendirilmesine sebep olmaktadır. Yargıtay'ın 2020 sonrası yansıyan tüm kararlarında eşine karşı aşırı cimri davranışlar sergileyen eşin boşanmada ağır kusurlu olarak değerlendirildiği ve karara varıldığı görülmektedir. Yargıtay'ın örnek kararına yansıyan olayda mesela koca doğalgazı keserek eşini piknik tüpüyle yemek yapmaya zorlamaktaymış. Kışın yine keza aynı şekilde doğalgazını kapatarak eşini ısınması konusunda zora düşürmektedir. Bu tür durumlar hem manevi şiddet durumunu doğurmakta hem de ekonomik şiddet durumunu doğurmakta olup 8. Hukuk Dairesi'nin verdiği kararda boşanmada eş ağır kusurlu sayılmış ve kocayı maddi manevi tazminatı hükmetmekle beraber aynı zamanda destekten yoksun kalma tazminatını görülmeyen raiç bir bedel üzerine hükmederek eşin evlilik sonrasında evlilik birliği içerisinde kavuşamadığı maddi desteğe kavuşması yönünde bir karar kurmuştur. Bu durumda tarafların hakları şu şekilde diyebiliriz. Evlilik birliğinin temelinden sarsılması durumuna dayalı olarak bir boşanma davası görüp eşinden ekonomik şiddet gördüğünü ileri süren eş bunu tanıkla ya da ev içindeki durumları bilirkişiyle tespit ettirerek kendisini bir ekonomik şiddete uğradığını kanıtlayarak tazminat ve nafaka hakkına kavuşturabilir. Bu her iki tarafa yüklenen bir haktır. Bu konuda tarafların tanıklarına veya diğer bilirkişi durumlarına dikkat etmesini tavsiye ediyoruz.